Merhaba sevgili yarışseverler. 2 Şubat Kocaeli programıyla karşınızdayım. Bugün İstanbul'da güzel sonuçlar aldık. Güzel mesajlarınızı aldık. Güzel tebrikler aldık. Ben de hepinizi tebrik ediyorum sevgili dostlar. Bizler elimizden geldiğince koşulları iyi tahlil etmeye çalışıyoruz ve en şanslı safkanları sizlere önermeye çalışıyoruz. Tabii yarışçılığın, tahminciliğin %80'i 90'ı çalışmak, düşünmek, akletmek, emek olduğu kadar %15-20'si de yarış şansı dediğimiz şeylere kalıyor ve dış etkenlere. Evet, bakalım bugün İstanbul'da neler olmuş sevgili dostlar. YouTube üyelerimizde, YouTube takipçilerimizde <clears throat> bundan faydalandılar. Elimizden geldiğince sizlere de durum olmayan dostlarımıza, siteye üye olamayan dostlarımıza da böyle açık yayınlar yapıyoruz. Birinci koşuya geldiğimizde Naif Oğlum ve Tohrantay 1 ve 2 olarak bitirdiler. Altılı Ganyan'ın ilk ayağına geldiğimizde çok cazip safkanımız The Glow 4 at içerisinde önerdiğimiz safkanlardan biriydi. Ancak Arti Junior biraz startta sıkıntı yaşayınca numarayı almakta gecikti. Aslan Luigi de biraz kilodan etkilendi desek yeridir. Ancak yine de cazip bir at sayılabilecek ambargo yarışı kazandı. İkinci aya geldiğimizde Akış birinci atımızda önerdiğimiz diğer safkanlar 2, 3 ve 4 olarak tamamladılar. Üçüncü aya geldiğimizde cazip konumda olan Surprise Storm kalitesiyle Castigliano'yu mağlup etti. Dördüncü aya geldiğimizde Flightline ile aynı kanattına sahip Tapit yavrusu Anadolu Koparan'ı sizlere iki at içerisinde önerdik. Beşinci aya geldiğimizde yine kalabalık bir foto biten koşuda Anabela yarışı kazandı. Çirçus biraz da yarış nefesinden eksikliğinden dolayı sonlarda temposu düşünce dördüncülükte kaldı. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde Neris kazandı. Özellikle annesi Beren Gül'le kardeş Eylem Hanım iyi koştu ve birçok dostumuz da güzel bir ikili kazandılar sevgili dostlar. İşte küçük kurgumuzda kafaya biraz daha at yazmış olsak, daha doğrusu iki at daha yazmış olsak 40 liraya bulabileceğimiz bir oyundu ama birçok dostumuz inanın 10 liraya 15 liraya bile bulmuşlar sevgili dostlar. Evet. Daim olsun diyelim. Urfa'ya da söyleyecek bir şey yok. Bazı ayaklarda başarılı olduk. Pistin sulu olması, çamur olması sebebiyle sürpriz sonuçlar gerçekleşti sevgili dostlar. Hemen yarına bakalım. Yarın Kocaeli'de sizlere güzel atlar vermeye çalışacağız sevgili dostlar. Evet, saatler 19'u gösterdiğinde ikinci altılı ganyan başlayacak. İkinci altılı ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. 1400 mesafeli koşuda handikap puanları yakın, tehlikeli bir koşu. Birçok safkanın mesafe skalasına baktığımızda sevgili dostlar 1.35, 1.36'ları gününe göre, koşullara göre koşmuş olabildiklerini görüyoruz. Tabii biz safkanlara daha çok hakim olduğumuz için az çok yarışta neler olabileceğini, gidişatın nasıl olacağını biraz da kestirerek sizlere bazı atları Eleyerek önerilerde bulunuyoruz. Bunlardan Kaysbert yavrusu Aferdita çıktığı gibi kazanmaya yakın, onu takiple yakalayabilecek Peköz, Berengül ve Eymenay'ı 7, 1, 8, 3 sonrasında sıralama takip edilmeli. İkinci ayağa geldiğimizde bu koşu <coughs> özür dilerim, bir su içelim. Evet sevgili dostlar, bu koşuda Boğazkösen baskın seriliğiyle Acemi aprantisine rağmen bu grupta çıktığı gibi bitirebileceğini düşünüyorum. Sarraf Şah Memoa'dan başka kendisini kovalayacak bir rakip yok. Ancak durabilir, yoğun pres yiyebilir, startı iyi alamayabilir. Diğer şanslı safkanlar kim olur diye düşündüğümüzde Şanslı Kafkas, Ufuk Baba, Rüzgar Sesi bende çıkan safkanlar. 3 arkası 7, 9, 10. Tabii ki biraz daha ilerlemek isteyenler 8, 6, 5, 1'i dikkate alabilir. Üçüncü aya geldiğimizde sevgili dostlar 68 handikap puanıyla Gürobası çok daha sert gruplarda çok daha ciddi rakiplerini geçti. Ancak mesafesiz de görüyorsunuz 1900 yamak 2 koşusu, bir de aprantilere ait bir koşu. Yani safkanların taylar 4 yaşlı taylar ilk kez uzun mesafeye çıkacaklar. Acaba bu mesafede olur mu diyenlere bu safkanın annesi Kızıl Güneş'in sevgili dostlar Sancar ve Göldem gibi uzuncularla ve kalitelerle kardeş olduğunu belirtmek isterim. Yani uzunda koşmaması için bir neden yok görünmekte. Tabii çıkacak, koşacak, biz de göreceğiz sevgili dostlar. Eğer koşarsa onun hanesine artı olarak yazacağız. Koşamazsa bir dahaki koşullarda da eksi done olarak yazacağız. Rakipleri kim olur? Kaysbert, Umberto ve Kuma ilk kez çıkacak. Yiğit Kral bir arkası 6, 2 ve 5. Dördüncü aya geldiğimizde bu koşuda da alternatif bankomuz Seste Elemento son ikinciliğini 1900 mesafeli Adana kum yarışında yaptı. Birçok rakibinin uzun mesafeye çıkmamış olmasını da değerlendirebilecek safkan olarak görünüyor. Ön tarafta Hardy'nin force edeceği koşuda ben düzlükte yerini alıp kazanabileceğini düşünüyorum. Mesafede iyi yarış beklediğim 2 numaralı Desert Fire ve pistteki ilk yarışını beğendiğim 6 numaralı Uğurcan Han ilk rakip gördüğüm isimlerdir. 4 arkası 2-6. 5. aya geldiğimizde sevgili dostlar 1200 mesafeli maiden bir koşu. 1200'de 1.24'lerin 1.25'lerin yani iyi bir derece olduğunu, az çok normal bir derece olduğunu biliyoruz ama onu bile yapmamış safkanlar olduğunu belirtmek isterim. Tabii ki az çok performanslar olan safkanlar var. Bunlardan Geçit Kızı ve 5 numaralı 10 Taç. Fena dereceler yok. Bunlara ilaveten 7 numaralı Toygunan bu safkanda sevgili dostlar Egeberk gibi bir kaliteyle kardeş seri bir ekürüsü de var. 5-8-7'yi mutlak suretle yazalım. Sonrasında Gürsel Bey'in ve Dostum Dostumu da cazip at olarak dikkate alabilirsiniz. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde bu koşuda 95 avukat, 95 handikap puanlı Avukat ve 91 handikap puanlı Seabreeze. Handikap puanlarına bakarak söylemiyorum. Bu safkanlar bu mesafede 1.26'ları koşmuş safkanlar. Nefesleri de fena değil. Seabreeze biraz Aralıklı koşuyor ama bu iki safkanı ayırıyorum sevgili dostlar. 1-11 çok önde. Sonrasında 5-6 tane safkanın şansı eşit. Bunlar 2, 3, 7, 10, 9 ve 8. Evet, kurgumuz da bu şekilde. İkinci ayak 3 numaralı safkan Boğazkesen. Üçüncü ayak 1 numaralı safkan. Dördüncü ayak 4 numaralı safkan. Öne çıkan safkanlar, bakalım hangileri kazanacak, hangisi kazanacak. Bir tanesi kazansa, diğer ayaklar yıkılsa yine oyun para yapar. Siz tercihinizi nerede kullanacaksınız, nasıl bir kurgu yapacaksınız? Bizim analizlerimiz ışığında sizlere yardımcı olduğumuz koşullarda da olmaya çalıştığımız koşullarda da farklı tercihlere yönelebilirsiniz sevgili dostlar. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.